Arkadaşlar merhaba, ben veteriner hekim İsmail Kanburoğlu. Yeni programla karşınızdayız. Şu görmüş olduğunuz güzel arkadaşımla beraber sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Bu hafta sizlerle lohman mı, ataks mı, işletme nasıl kuruluyor, maliyetleri neler, gezen tavuk yumurtasından nasıl para kazanabiliriz, bunları anlatmaya çalışacağız. Yani videoya başlamadan önce her zamanki gibi eğer video içeriklerimi beğeniyorsanız videoma beğen işareti koymanızı ve eğer içeriklerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Gelin şimdi hep beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün çok güzel bir işletmedeyiz. Yine çok yakın, çok samimi bir arkadaşım. Uzun yıllardır bir dostum olan Görkem arkadaşımın işletmesindeyim. Gezen Tavuk işletmesindeyim. Bugün kendisi bize videoyu çekmemiz için yardımcı oluyor. Ve şu güzel arkadaşımızı almış bulunmaktayız yanımıza. Size böylece Lohman'ın özelliklerinden böyle yakın yakın bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Lohman'ın özellikleri neler? Lohman senede 320 tane yumurta verebiliyor arkadaşlar. Böyle bir özelliği var. Yalnız biraz narin bir arkadaş. Eğer hava soğuk olursa, ciddi bir rüzgar değişimi olursa, ciddi bir hava değişimi olursa hastalıklara daha kolay yakalanabiliyorlar. En büyük sıkıntıları burada. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Buradan aldığımız bilgiyle bizim hayvanlarımızda hava ciddi anlamda bozduğu zaman, tamam yok bir şey. Bozduğu zaman bunları çok fazla dışarı salmıyoruz. Böyle güzel havalarda salabiliyoruz, değil mi kızım? Değil mi güzel kızım? Bak bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağlıklı bir tavuk nasıl anlaşılır? Kırmızı bir ibik, güzel bir gaga, canlı bakan gözler ve parlak tüyler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda gayet doğaya çıkıp bir şeyleri otlamaya, bir şeyleri yemeye gayet meraklı. Kısaca lohmanın özellikleri bunlar arkadaşlar. Hangi ortamda bakıyoruz? Kapalı kümeslerimizde 18 ila 24 derece arasında tutmaya çalışıyoruz. Onları sanki doğada hava güzel, bahar aylarındaymış gibi anlatmaya çalışıyoruz. Böylece onlar da bize güzel güzel yumurtalarını veriyorlar arkadaşlar. Yaklaşık 25-26 saatte bir yumurta verebilme yetisine ve gücüne ve performansına sahipler. O nedenle çoğu işletme lohman ve türevlerini diğer türlere göre daha fazla almaya gayret gösteriyorlar. Daha fazla tercih ediyorlar. Biliyorsunuz sizlerle daha önce bir Ataks videosu çekmiştik. Ataks'ın özelliklerini anlatmıştık. Ataks'ın özellikleri Lohman'a göre daha düşük verimde olması ama çok da değil. Yani yıllık bazda 40-50 yumurta ve hastalıklara daha dirençli olmasıydı. Peki aradaki fark ne? 40-50 yumurta için lohman almaya değer mi? Bunu anlatmak gerekirse arkadaşlar Lohman'ın yumurtası Ataks'ın yumurtalarına göre daha büyük oluyor. Yani siz bir lohman işletmesiyseniz büyük yumurta elde etmekte o kadar zorlanmıyorsunuz ama Ataks'ta bu biraz daha zor oluyor. Sağlıklı bir lohmanın özellikleri bu şekilde. Dediğim gibi Ataks'a göre daha narin yapıdalar. Ancak yumurta kabiliyetleri ve yumurta büyük yapma kabiliyetleri Ataks'lara göre daha fazla arkadaşlar. Bunu dikkate alarak Daha çok ılıman bölgelerde, Akdeniz ikliminin olduğu bölgelerde lohman hayvanlarının tercihlerinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Havanın daha soğuk, karasal iklimin daha fazla olduğu yerlerde de ataks ve türevlerinin daha fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde eğer kapalı bir işletmede bakacaksanız, mesela Erzurum'da çok sevdiğimiz bir abimiz de var. Kapalı işletmede Ataks'ı 12 ay boyunca kapalı olarak bakabiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Sıcak olduğu zaman da bahçeye salabiliyorsunuz arkadaşlar. Bahçenizde böyle güzel olursa arkadaşımız da size musmutlu yumurtalarını verir. Peki arkadaşlar, sıfırdan bir işletmenin maliyetleri neler? Bir işletme kurduğumuz zaman kaça mal olacak? Önce bunlardan bahsedelim. Bir gezen tavuk işletmesi kuracağız. 1000 adetlik bir gezen tavuk işletmesi kuracağız arkadaşlar. Bunun maliyeti neler? Buradaki arkadaşımız bize izin verirse anlatacağız. Bunun maliyeti neler? Arkadaşlar biz 1000 adet yarka alacağız ve bir işletme kuracağız. Burada öncelikle iyi bir plan yapmamız lazım. Böyle güzel bir araziniz olması lazım. Hayvanları salabileceğiniz bir arazinizin olması lazım. Böylece hem hayvanların stresini azaltacaksınız hem de onları doğada gibi hissettireceksiniz. En başta temel kural bu olsun. Bütün her şeyinizi bunun üzerine inşa edin. Arkadaşlar biz işletmeleri kurarken her zaman şunu söylüyoruz. Bu işe sıfırdan başlayanlar için özellikle çok ciddi bir maddi yükün altına girmeyin. Eğer hiç daha önce hayatınızda hayvan bakmadıysanız az sayıda bir hayvanı alın, onları besleyin ve bunların nasıl büyüdüğünü, nasıl yumurtladığını, neler verip neler veremeyeceğini muhakkak kendinizde gözlemleyin diyoruz. Bunu yaptıktan sonra, bu işi yapmaya emin olduktan sonra bir işletme kurmadan önce yapmanız gereken en önemli şey satabileceğiniz yumurta pazarını oluşturmak arkadaşlar. Özellikle bu videoda şunu belirtmek istiyorum. Gezen tavuk yumurtasının şu andaki güncel fiyatları minimum adedi 1.25 TL. Dolayısıyla biz toptan satışlarda 35 ila 40 TL'lik rakamları anormal karşılamıyoruz. Çünkü bu işin gerçekten maliyeti çok yüksek. Bir kafes tavuk yumurtacılığı yapmıyoruz. Devamlı hayvanlara ilgi gösteriyoruz. Devamlı başlarındayız. Hayvanları bir yandan salıyoruz, bir yandan yem veriyoruz. Ve çok yüksek sayıda hayvan bakmadığımız için bunun avantajından faydalanamıyoruz arkadaşlar. Az sayıda hayvan olduğu için maliyetlerimiz daha da yüksek. Bu işi yapabileceğiz. Biz yumurta işi yapmak istiyoruz. Gezen tavuk yumurtası satmak istiyoruz. Ne kadara mal ederiz bir işletmeyi kurmayı? Yani ilk yatırım maliyetim kaç para olacak? Hemen gelin bunu inceleyelim. Çadır bir kümes, içinde folluğu, yemli, sulu, fanları ve altlığı ve nipelleri dizilmiş bir işletmenin, çadır işletmenin maliyeti günümüz koşullarında 25 bin lira civarında arkadaşlar. İyi bir işletme, korunaklı, lak brandalı, kesinlikle ve kesinlikle dış etmenlerden etkilenmeyen, içerideki sıcaklığı muhafaza edebilecek bir işletmeden bahsediyorum. Tabii ki burada anlatırken uygun havalandırma camlarının olduğunu, muhakkak iyi bir fanının olduğunu ve emiş gücünün olduğunu, içeride 1000 adet hayvan için 25 hayvana bir yemlik ve yine en az 2 boru hattı suluk olduğunu, iki tarafında da Folluklarının olduğu iyi bir işletmeden bahsediyorum. Yani 25 bin liraya siz de böyle bir işletmeyi hemen sahip olabilirsiniz. Kurulumu çok uzun sürmüyor. Hemen 24 saatte kurulum yapılabiliyor. Firmalar var Türkiye'de. Hepiniz internetten araştırıp bulabilirsiniz. Bunun haricinde bunu yaptık. İşletmemizi kurduk. Altlığımızı yaydık. Dezenfektanımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Hayvanları bekliyoruz. Bunun maliyetine biraz da bunlardan bahsedelim. Bugün güncel yarka fiyatlarına baktığımız zaman iyi bir yarkanın aşıları tam, bütün aşı programları yapılmış bir yarkanın 35 TL civarında olduğunu görüyoruz. Bunun altına da yarka fiyatları var ama biz her zaman şunu söylüyoruz yarka alırken. Aşı takvimi tam mı? İyi bir işletme tarafından bakılmış. Ne zaman girmiş? Bize teslim ederken aradaki geçen sürede 120 günlük bir süre sarf edilmiş mi? Buna muhakkak bakıyoruz arkadaşlar. Buna bakmadığımız zaman çünkü ağzımız yanıyor, canımız yanıyor. Bir hayvanla uğraşacağız. 14-15 ay onunla beraber olacağız. Çok ciddi hastalıkları var bunların arkadaşlar. O zaman biz bugün yarkalarımızı, 1000 adet yarkamızı 35.000 TL'ye aldığımızı kabul edebiliriz. Hangi zamandan bahsediyoruz? 22 Mayıs 2021 güncel rakamlarından bahsediyoruz arkadaşlar. İyi işletmelerden aldığımız rakamlardan bahsediyoruz, fiyatlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bizim fiyatlarımız bu şekilde. Yani şu ana kadar biz 25.000 lira işletmeye, 35.000 lirada yarkalar olmak üzere toplamda 60.000 lira para harcadık arkadaşlar. Peki bizim işletmemiz artık kuruldu. Hayvanlarımız içinde. Ne yapacağız? Yem vereceğiz arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? İyi bir yem yapmamız lazım. Hemen yem maliyetini bahsedeceğim. Arkasından da iyi bir yem nasıl yapılır onu anlatacağım size kısaca. Arkadaşlar işletmede hayvanlarınızın yumurtalarının satılabilir boyut dediğimiz, artık large dediğimiz, yani bir kolisinde 30 tane dizdiğinizde en az 1800-1900 gram gelen, yaklaşık 60-65 santimlik ağırlığa ulaşan ve A sınıfı dediğimiz yumurtaya gelme zamanına kadar harcayacağınız bir yem bedeli var. Yani buraya kadar hayvanlarınız işletmede yem tüketecekler. Buradaki tüketimi de biz ilk yatırım masrafından saymalıyız. Aksi takdirde bu masraflar daha sonra bizim başımıza bela alıyor biliyorsunuz. Burada yaklaşık bir 10 bin liralık masraf var arkadaşlar. 35-40 gün etkincil bir yem tüketiminden bahsediyorum. Yaklaşık 110-115 gram civarında yem tüketecekler buraya kadar. Bu yem tüketiminde de arkadaşlar toplamdaki masrafı 10 bin lira civarındadır. Eğer bu işi yapıyorsanız bir de görünmeyen masraflarınız olacak. Bu görünmeyen masraflarınız da yaklaşık 5000 TL civarında olacak. Bunu asla unutmayın. Neden? 70 bin liralık maliyeti yaptınız. Hayvanlarınızı yumurta satılabilir yumurta haline getirdiniz. Ama burada altlık küçük küçük ilaçlamalar hayvanların hastalanmaması için ve doğal antibiyotikler, doğal vitamin mineraller ve ufak tefek veteriner hekim masraflarınız olacak. Ve tabii ki kesinlikle hayvanlar için en önemli olan işletmenin çadırın içerisindeki ışıklandırma hattınız olacak arkadaşlar. Dolayısıyla toparlamak gerekirse 25 bin lira çadır işletmesine, içinde folluğu, yemliği, suluğu, ışık hattı oldu artık 30 bin liraya çıkardık bunu, gördünüz az önce. 10 bin lira yem masrafı 40 bin lira.
35 bin lirada yarkaları aldığımızda toplamda 75 bin liraya bu işi yapmaya artık hazırsınız arkadaşlar. Böyle bir işletmeyi kurduk. 1000 tane hayvanımızı içine koyduk. Artık masrafımızı da yaptık. Yumurtaya geldi hayvanlarımız. Hangi yemle besleyeceğiz? Fabrikaya mı vereceğiz? Yoksa kendi yemimizi yapacağız? Biraz bunlardan bahsedelim. Bu çünkü çok önemli bir konu. Şu an yem masrafları aldı başını gidiyor arkadaşlar. Fabrikalarda çok ciddi fiyatlamalar var. 180 ila 200 TL civarında bir yumurta birinin maliyetinin olduğundan bahsediyoruz şu anda. Dolayısıyla biz kendi yemimizi yapmalıyız. Yasin Bey size çok güzel bir bilgi vermişti. Kendi yeminizi kendiniz yapın videosu çekmişti. Yine ben de kendisiyle çok güzel bir röportaj yapmıştım. Hangi ham madde ne kadar kullanılmalı bunlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Dönelim, toparlamak gerekirse şöyle bir rasyon yapabiliriz basitçe. Arkadaşlar 1 ton yemde 600 kilogram mısır, 240 kilogram kadar kuru soya küspesi, 40 kilogram kadar 28 protein ayçiçeği küspesi, 90 kilogram mermer tozu, 12 kilogram dikalsiyum fosfat, 9 kilogram yağ, 3 kilogram tuz ve 6 kilogram ki bunun içerisinde 3 kilosu vitamin mineral premiksi, 1 kilosu metiyonin, 1 kilosu toksin bağlayıcı, 1 kilosu da fitaz enzimi olacak şekilde toplamda 1000 kilogramlık bir muhteviyat yapabilirsiniz. Bu muhteviyatın size proteini 17.2, enerjisi de 2800 enerji olacaktır. Şu andaki güncel maliyetlere göre de 145 liraya mal olacaktır arkadaşlar. Hayvanınız bundan 115 gram yediği zaman, 120 gram yediği zaman bir adet yumurtayı rahatlıkla yapabilecektir. Çünkü dikkat ederseniz içinde hiçbir şekilde kepek bulundurmuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemimizi de yaptık. İşletmemiz de hazır. Her şeyimiz dört dörtlük, tam istediğimiz gibi. Peki biz şimdi ne kazanacağız, ne harcayacağız, buna gelelim. Arkadaşlar videonun başında belirtmiştim. Biz gezen tavuk işletmesiyiz. 1 liraya kafes tavuk yumurtası elde etmiyoruz. En az 1 lira 25 kuruş şu anda güncel fiyatları var. Toptan da 35 ila 40 lira arasında satışı var. Bunu artık biliyoruz. Yani biz bir yumurta sattığımızda, bir koli yumurta sattığımızda kaç para kazanacağımızı biliyoruz. 1000 adet tavuktan 800 tane yumurtayı bu şekilde beslediğinizde çok rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. Burada yapacağınız iş artık masraflarınızı ve gelir giderinizi hesaplamak üzerine olacak. 800 tane yumurtanın gelelim 50 tanesini kırıydı, çatlağıydı, eşe dostu dağıttık, hayvanlar yemiş, öyle olmuş, böyle olmuş deyip eleyelim. 750 tane sapasağlam büyük boy yumurta aldığımızı hesaplayalım ve bunun üzerinden gidelim. Böylece görünmeyen maliyetleri de yine atmış olalım arkadaşlar. Şimdi bizim 750 tane yumurtamız var. Biz bu 750 tane ayıklanmış büyük boy yumurtayı 25 koli, yani 25 viyol olduğunu hesaplıyoruz. Bu 25 koli yumurtayı koyacağımız viyollere ihtiyacımız var. 30'lu viyollere ihtiyacımız var. Şu anda 0 viyol almaya kalktığınız zaman tanesi 40 kuruş civarında. Tabii bunun ikinci ellerinde kullanabiliyorsunuz. Yani 2 ya da 3 defa daha kullanabiliyorsunuz. Mesela sattınız, birisine götürdünüz, boşaltıp boş koliyi de alabilirsiniz. Bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Bunun da günlük size masrafı 10 lira arkadaşlar. Az önce gördüğünüz yemimizi de yaptık.
Bir ton yemin içeriğini de anlattık sizlere. Bundan da yaklaşık 125 kilogram tüketeceğini, 120-125 kilogram tüketeceğini de hesapladık. Bunun da günlük maliyeti size 350 lira arkadaşlar. Günlük olarak yakacağınız elektriğiniz ve suyunuz var. Yani burada harcayacağınız maksimum 20-25 lira civarında bir paradır ama biz 20 lira kabul edelim. Aylık 600 lira bir bedel olduğunu düşünebilirsiniz. Yani toplamda siz bir günde 380 lira para harcıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da 20 lira günlük vitaminler masrafı, bakım masrafları, ufak tefek araç gereçler dediğimizde 400 lira civarında günlük bir masrafınız arkadaşlar. Peki ne kadar kazanacağız işletmeden? Az önce belirttim. 25 koli yumurta yaptık. Tanesini 1.25'ten de satabilirsiniz. Toptan da 35-40 lira arasından da satabilirsiniz. 25 koli yumurtayı toptan uğraşmayalım. 1.25 37,5 yapıyor, kafa karıştırıyor. 35 liradan satalım. 875 lira bir para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada tavsiyem şudur. Bu 25 koliyi son üreticiye ulaştırmanızdır. Toptan satacağım, İşte 10 koli oraya 20 koliye buraya vereceğim dediğiniz zaman bu fiyatları yakalamanız imkansız. Unutmayın, her zaman son üreticiye ulaştırdığınızda ülkemizde kazanç noktasında iyi bir gelir elde ediyorsunuz. Zaten bugün marketlere gittiğiniz zaman gezen tavuk yumurtasını veyahut da bakkal küçük işletmelere gittiğiniz zaman gezen tavuk yumurtasını 45-50 liranın altında bulamazsınız arkadaşlar. Bunun altındaki yumurtalarda gerçekten gezen tavuk yumurtası olmuyor. Bunu hepimiz görüyoruz. Marketlerde giderseniz bakarsanız şu anda kahverengi gezen tavuk yumurtalarının fiyatlarının tanesinin 1,5 lira bandından başladığını çok rahat gözlemleyebilirsiniz. Dedik, toparladık. 875 lira gelir elde ettik. 400 lirada masrafımız vardı. 475 lira para kazandık. Arkadaşlar 500 günün sonunda 200 bin lira bir gelir elde edebilirsiniz. Bu işi doğru yapmanın mantığı budur. Dediğim gibi her şeye doğru bakarsanız, yumurtayı doğru fiyattan satarsanız, hayvanı doğru beslerseniz, kendi yeminizi kendiniz yaparsanız 200 bin lira gelir elde edersiniz. Videonun başında da size 75 bin lira bir yatırım maliyetinden bahsetmiştim. 125 bin lirayı 500 günde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu iş evet böyle yapılabiliyor. Yapan işletmeler var. Çalıştığım işletmeler de var. Gördüğünüz gibi 500 günde bu kazançları elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde bir işletme kurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzda size Ataks ve Lohman'ın farklarını anlatmaya çalıştık. Kazanç farklarını anlatmaya çalıştık. 1000 adet gezen tavuk işletmesi kurduğunuzda ne kazanabilirsiniz, ne kaybedersiniz, bunu anlatmaya çalıştık. İyi bir yatırım maliyetiyle, iyi bir yönetim ile 475 lira kar, 500 günde de 200 bin lira bir para elde edebileceğinizi, bu şekilde yatırım maliyetinizi çıkartıp geriye 125 bin lira bir paranız kaldığını anlattık. Ve bir programın daha sonuna geliyoruz. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine son kez hatırlatmak gerekirse, eğer içeriklerimi beğeniyorsanız beğeni işaretini koymayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Diye ses geldi mi? 001 002 gidiyor mu? Hayır. Kaç. Kaç oradan. Kaç oradan. Kış, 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 kış. Sen de geç. Geç sen de. Geç sen de. Kış, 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 kış. Kulu, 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 kulu.
Dur gitme. İşim var seninle daha. Dik bir. Hayır. Bırak onu. Kabloyu bırak. Kaç. Kaç. Kabloyu yeme. Çok pahalı o. Emanet onlar bana Yasin abinden. Gel. Gel. Hayır. Kaç. Ya sen benim kablomdan ne istiyorsun? Geçer misin? Geçer misin arkadaşım? Kaç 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 kaç. Hadi sana gulu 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 gulu. Geç artık şuradan, kaçıncıya geçiyorsun hadi. Geç. Sabote ettin videomu. Hindi. Dur. Dur. Of. Ulan hindi. Ulan hindi gel seni çekeceğim.
Enes nerede?
Enes evde yatıyor ya. Dedik kapattık.
Adios amigos.
Aynen öyle.